Hayatımı değiştiren üç önemli özel filmden bahsedeceğim size. Bu filmleri muhtemelen daha önce duymadınız. Duyduysanız çok şanslısınız çünkü hepsi birer kült niteliğinde. Birinci önereceğim film Rosetta. bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı Belçika'da çekildi. Dardenne kardeşler tarafından çekilen bu film on yedi yaşındaki genç bir kızın hem evi geçindirmek hem de annesini alkol bağımlılığından kurtarmaya çalışmakla geçiyor. Bir kişiye ne kadar zorlanırsa zorlansın hayatının mücadelesinden asla vazgeçmemesi gerektiğini anlatan çok mücadeleci, harika bir film. iki. Çingeneler Zamanı filmi. Gerçek çingenelerin oynadığı bu film bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde Saraybosna'da Emir Kusturica tarafından çekiliyor. İnsanların saf, tertemiz, kirlenmemiş duygularının kötü insanlar tarafından nasıl sömürülmeye çalışıldığı anlatılan oldukça dramatik ama tabii ki komik yanları da olan yaşanmışlıklarla dolu bir film. Üçüncü film önerim İlkbahar Yaz, Sonbahar Kış filmin adı. Kim Ki-duk tarafından çekildi bu film. Çocukluktan yaşlılığa kadar geçen dönemi mevsimlere vuruyor. İlkbahar yaz, sonbahar kış demesi de o nedenle. Mevsimler gibi insanın hayatının çok hızlı bir şekilde geçip gittiğini anlatan bir film. Ayrıca beni takip ederek bana destek olabilirseniz çok sevinirim. Bu videoyu da mutlaka kaydedin. Hatta birlikte izlemek istediğiniz arkadaşlarınıza göndererek onlarla bir etkileşim de yaratabilirsiniz.